Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Terran Survival Games adlı map'teyiz. Oyunumuz başlıyor ve hemen ortaya doğru gittim, evet. Baş çıktı, çıkacak gibi. Chest'i de kimse açmadı. Şu an saçım önüme geldi. Git saçım önümden. Evet, boğulacağım. Boğulacağım. O adamı öldürmem lazım abi. Bu adamda set var gibi. Dur bir bakalım, ya da dur şu adamı da alacağım. Golden Apple bir yiyeyim. Nerede abi o adam? Hemen bir Iron Sword'umu yapayım. Sonra o adamı targetlanırım ve ben Golden Apple'ı boşu boşuna yedim, evet. Çok güzel. Neyse. Hemen konuma başlayayım ben. Oyun çok kısa sürebilir çünkü. Bu map'i de biliyorsunuz. Çakmağı da alayım, ne olur ne olmaz. Tek her yer buz değil ve ben Golden Apple hakikaten boş boşuna yemişim. Neyse, adam arkamdan mı geliyor? Hayır. Şurada da bir chest olması lazım ama açmışlar mıdır? Hiç girmeyeceğim oraya. Hiç şey yapmayacağım. Konum arkadaşlar, nasıl desem, ben artık mouse'a tıklayamıyorum. Yeni mouse almam lazım. Bu mouse öldü yani. Artık yani şöyle zor tıklıyorum. Şöyle tek tıklamada. Artık elim mi kireçlenmiş, ne olmuş yapamıyorum. Açmamışlardır inşallah. Aa, tam da işime yarayacak şeyler çıktı. Hoppala, tamamdır. Cigenim. Cigerim. Neyse. Facebook hesabımı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten. Linki verdim. Herkesin sorusunu cevaplamaya çalışacağım. Yalnız şöyle yaparsanız çok sevinirim. Merhaba abi, sana bir soru soracağım demek yerine abi mesela sorunuzu direkt sorsanız. Öyle yani. Öyle benim için daha daha iyi olur. Çok iyi olur hem de. Bu arada klavye markası soranlar olmuş. Klavye markası Zalman mekanik klavye. Ve de ben bir kişinin yorumunu gördüm arkadaşlar. Aynen şöyle demiş. Gidip klavye alacağına bilgisayar alsaydın demiş. Ve arkadaş yani nasıl desem güldürdü beni. Cidden güldürdü yani. Zaten benim bilgisayar alacak param olsa ben niye gideyim bir klavyeye para vereyim. Oha, tek yedi. Tek yedi hackledi. Yay varmış zaten. Elma. At abi yay yokmuş. KB. O niye öyle tek yedi ya? Abi bu ne, ekran kaydı. Neden öyle bir şey oldu? Neyse, arada bir oluyor zaten. Hiç valla üst envanteri düzeltemeyeceğim. Adam arayacağım ben direkt. 5 kişi kalmış. Şurada adam mı gördüm? Nerede adam gördüm ben ya? Abi nerede oluyor bu ölmeler? Ben de bir orada olsam keşke.
Bu arada arkadaşlar en yakın zamanda yeni bir tane mikrofon alacağım ve o mikrofonum yani masaüstü olacak, böyle headset olmayacak. Bunun kulaklığını kullanacağım. Bu mikrofonum aslında çok iyiydi ama zaman geçti, yani bir yıldan beri elimde bu. Hiç değiştirmedim. Mikrofon headset. Böyle mikrofon, masaüstü mikrofon değil, onun mikrofonunu kullanıyorum. Çok iyiydi. Hatta bazı arkadaşlarım derdi senin mikrofonun Behringer mi falan filan diye. Ama şimdi değiştirme zamanı geldi. Galiba benim ses kartım iyi. Ses kartım iyi diye tahmin ediyorum ben. Ses kartım aynen iyi diye tahmin ediyorum ama yani nereden bile bakmaya üşeniyorum. Hatta aynen bakmaya üşeniyorum. Neyse şunu 100'e alacağım ya. Hatamlı 100'e geldi lan. Yüzde alışmışım çünkü oynayamıyorum. Neyse. Hemen şöyle üste çıkarsak iyi olur. Bir daha siz olun, asla blok glitch yapmayın. Şimdi diyeceksiniz işte nereden görecekler falan filan. Belki benim videoma zaten solda çekiyorum ama belki team'li çektim, yani Hakan'ı ya da Emre'yi falan aldığımda çıkabilirsiniz videolarda. O yüzden yani yapmamanızı öneriyorum. Blok glitch, click, glitch her neyse. Diamond'ımız var. Bir tane daha diamond'ımız olsaydı iyi, çok iyi olurdu ama yok. Neyse 4 kişi kalmışız. Umarım video kısa sürer, yani o kadar da uzun sürmez. O hata aşağıya gördüm ben. 3 chunk bu kadar çok gösteriyor muydu ki? Neyse. Öyle yani. Hemen şu chest'i açmıştık zaten, o chest'i. Facebook sayfamızda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Onun açıklama kısmında linki var zaten. Zaten o Facebook sayfamızın üzerine çektiğim video neredeyse hiç izlenmedi. 500 izlenmemi aldı ama benim izlenmelerim hafiften yerine oturmaya başladı yani. Şu an emeğimin karşılığını yani almaya başlıyorum gibi. Bu da beni gerçekten çok mutlu ediyor. Okullar da açılıyor zaten. Okullar açıldığında daha fazla izlenme olacak. Yaz tatiline de izlenmeler düşüyor zaten. Çünkü herkes tatile falan gidiyor. Bazıları diyor işte yaz tatili izlenmelerim daha iyi olacak falan filan. Öyle bir şey yok. Yaz tatili izlenmeleriniz daha çok düşüyor. Yani eğer YouTuber olanlara söylüyorum bunu, beni izleyip de dinleyenler. İzleyip de dinleyenler. Yani oldu değil mi? Oldu aynen. Neyse. Ben niye böyle sesimi kalınlaştırıyorum ya, anlamadım. Neyse. Adam arayalım ya. 4 kişi. 2 kişi de biz kessek hiç fena olmaz. Abi mouse'uma tıklayamıyorum artık. Yani kavrayamıyorum mouse'u. Nedenini anlayamıyorum ama kavrayamıyorum şu anda mouse'u.
Paslanmışım yani. Eskiden ne güzel ortam vardı, arkadaşlar vardı falan filan. Kolum kaşındı bir dakika. Oynardık ama şimdi yani daldı hepsi. Bazıları sanalı bıraktı, bazıları MC'yi bıraktı. Ama ben hedefim 1000 bölüm çekmek. Yani inşallah hedefime de kavuşurum. 500 bölüm bile çeksem benim için yeter yani. Değil yani ben 1000 bölüm çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu MC serisini 1000 bölüm yapmak istiyorum yani de şu çankları biraz açayım. Çünkü nereden adam geleceği belli değil. Nereden adam geleceği hakikaten belli değil yani. Şu çankları açmak lazım. 3 kişi kaldık. Kısayım biraz adam mı? Kısayım ya tekrardan. Kısayım kısayım. Neyse. 3 kişi kaldık. Bir kişi daha ölürse deathmatch başlayacak ve bu video çok sade oldu ama yine de konumdan bahsedebildim yani. Klavye söyledim, onları söylemiştim değil mi? Markasını soranlar falan olmuş diye. İşte Zalman'ın mekanik klavyesi. Oh, çok konuştum be. Videolarda hiç susmamayı çok seviyorum abi. Şöyle ikide bir konuşmayı çok seviyorum. Neyse. <clears throat> Başka bir şey kalmadı herhalde. Şu anda yani F3A falan olsaydı adamların yerini direkt görebilirdik. Ama yok işte F3A. Hemen gidip ortaya birazcık ok yapacağım. O sırada şu çankları bir açayım azıcık ya. Çünkü oku F5'te yapmak istiyorum. Adam niye? Neredeler abi bunlar ya? Bunlar oyunu çok uzattı ama. Hop hop. 4 tane çıkacaktı zaten. Aha. Abi senin okun nasıl öyle şey kalp götürdü? Gel buraya abi sen. Setlerimiz aynı gibi ya adamla. Dur bir dakika, bir tane daha adam geliyor. Dur bir dakika, kapışın siz. Hadi abi, hadi abi. Ha, yandım yandım. Hadi abi. Ve evet, GG. Adamı aldık. Çanklarda yüksekte oyun kastı bir an. Neyse. Adamı alamayacağız zannettim ya bir an. Neyse arkadaşlar. Bir Minecraft Survival Games videosundan sonuna geldik. Başka bir Minecraft Survival Games videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hemen önce şunların hepsini atmak istiyorum. Ve de söylediğim gibi aşağıdan kişisel Facebook hesabımı falan ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Video like yorum atmayı unutmayın.